Şu anda Beşir Yıldız altı yaşında, İnşallah mutlu ve güzel bir haberini sizlere, görüntülerini izleteceğiz. Burada bir büyük heyecan var. Çok heyecanlılar. Herkes heyecanlı. Günlerdir arama çalışmaları devam ediyor. Beşir'in söylediğine göre üç dört kişi daha o noktada var. Arama kurtarma çalışmaları yine devam edecek Beşir çıktıktan sonra. Farklı sesler de gelmişti. Buradaki arama kurtarma ekipleri de iletişime geçmişti. <coughs> Evet. Bizim için de saniyeler geçmiyor, dakikalar geçmiyor Gizem Çetin. Çünkü seksen bir saat sonra Diyarbakır'ın Bağlar ilçesindeki enkaz çalışmalarında, enkaz çalışmalarında, Sami Apartmanı'ndaki enkaz çalışmalarında çok mutlu olduğumuz bir haber aldık. Biz de inanamadık önce. Gerçekten altı yaşında bir çocukla iletişim kurulduğunu duyduğumuzda çok mutlu olduk. Şu anda da son hazırlıklar yapılıyor. Çok zor bir noktada. Saatlerdir arama kurtarma ekipleri santim santim o kalın blokları keserek vatandaşlara, enkaz altındaki vatandaşlara zarar vermeden her bir insanın canını düşürerek hareket ediyorlar. Çünkü önemli ve zor bir iş. Teknik birçok noktası var. O teknikle çalışıyor arama kurtarma ekipleri. Evet. Evet. Evet, sanırım son, son saniyeler. Evet, hepimiz yerimizde kalıyoruz. Evet. Evet, çok İnşallah, evet, şimdi göreceğiz. Arama kurtarma ekiplerinin alkışlarını duyuyoruz şu anda ve görüyoruz. Ama biz hala göremedik çocuğumuzu. Beşir Yıldız'ı hala göremedik. Çok az kaldı. İnşallah göreceğiz. Onun gibi Türkiye'deki tüm enkaz bölgelerinden vatandaşlarımızın inşallah güzel haberlerini vereceğiz. Beşir çocuğumuz çok az, çok az bir süre sonra arama kurtarma ekiplerinin, Mehmetçiğin, polislerimizin, AFAD'ımızın, itfaiye ekiplerimizin zorlu çabasıyla birazdan buradan çıkarılacak. Alk, sanırım arkadakiler onu görünce, onu görünce alkışladılar, evet.
Bakalım. Şimdi çok yakınız.
Kaçta çekiyor bak.
Evet.
Kaçta çekiyor?
Şimdi görüyoruz. Bakın arkada onları. Evet. Evet, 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 evet. Çok heyecanlıyız. Evet, Beşir'imizin kafasını gördük. Çok heyecanlıyız. seksen bir saat sonra Diyarbakır'ın Bağlar ilçesindeki Hisabi apartmanından, evet, kafasının üstündeki tutmuş. Mehmet, bu tarafa gelelim. Bu tarafa gelelim. Evet.
Mehmet gel, Mehmet gel araya, Mehmet gel.
Evet, biraz daha Mehmet gelelim. Evet. Burada inanılmaz bir atmosfer var gerçekten. Gizem, çok. Herkes ağlıyor. Sevinç gözyaşları var.